Her şey kızabilirim. Çünkü benim param yok.
<laughs> Her şeye kızabilirim. Ama benim video çekmeme kızmaz.
Sığamıyorum. Sığamıyorum. Avrupa'nın kapılarını zorlamaya geldik. Zorlayıp zorlayıp geri dönüyoruz.
Schengen'in var mı?
Yok. 50 kilometre sonra Bulgaristan var. <laughs>
Az kaldı.
Avrupa'nın kapılarına dayanacağız.
Dayanalım Avrupa'nın kapılarına. Merhaba. Merhaba.
Yumuşak tüylü köpek mi?
Sen yumuşak tüylü köpek sen misin? Meşhur yumuşak tüylü köpek.
Bu yumuşak tüylü köpek.
Herkese merhaba. Ben bugün Kırklareli'nde Kayalı mevkiindeyim. Bir boulder alanı diyebiliriz burası için. Aslında benim videolarımı izleyen insanlar tırmanışla uğraştığımı amatör olarak biliyorlar ama ben bu videoda bir bilgi de vermek istedim aslında. Bu aktivite sırasında ben arkadaşlarımla bir rota açımı, neydi?
Boulder rotası açımı gününe geldim. <laughs> Çok kötü bir cümle oldu. Rota açmak nedir? Ben takipçilerime, hiç tırmanış bilmeyen, tırmanışla ilgili bir bilgisi olmayan takipçilerime rota açımı... <laughs> Rota açımı ne ya? Rota açmak. Rota açmak nedir? Bununla ilgili birazcık bilgi vereceğim. Genelde profesyonel tırmanıcıların, bugün benim birlikte geldiğim milli sporcu, sevgili arkadaşım Övgün Yıldırım gibi, Kamil Vertan gibi, bu işe yıllarını vermiş, gönüllerini vermiş kişilerin yaptığı <laughs> bir eylem. Şimdi boulder rotasını nasıl açıyorlar? Birazcık ondan bahsedeyim. Tırmanmaya geldikleri zaman bu sporcular genelde ya özel olarak bu rotayı açmak için bir keşif turuna çıkıyorlar. Belli kaya bloklarının olduğu bölgelerde veya tırmanışa geldikleri sırada tırmanış bölgesine doğru kendi tırmanacakları kayaya giderken yolda bazı tırmanışa uygun kayalar keşfediyorlar ve bundan güzel bir rota çıkar diye düşünerek o rotanın belirli tutamaklarını, ellerini, ayaklarını nereye basacaklarını keşfedip üzerindeki yabani otları temizlemek, rotayı fırçalamak, yosun ve likenleri fırçalayarak kayayı biraz daha tırmanılır hale getiriyorlar. Rotayı arka arkaya deneyerek, çıkarak bu rotaya derece veriyorlar. Ama aslında belli bir süre sonra bu derecelendirme tam olarak oturuyor. İnsanlar gelip rotayı denedikçe. Bu rotaya emek verip temizleyen, bu rotayı ilk çıkan kişi bu rotayı açmış oluyor. Dolayısıyla ben bugün böyle bir şeye şahitlik ediyorum. Aynı zamanda da kolay bazı rotalar tırmanarak, hatta onların açmış oldukları kolay rotaları test ederek derecelendirmelerine belki birazcık katkıda bulunuyorum. Çünkü mesela bugün açtıkları rotaların bazıları ilk defa başlayacak olan insanlar için uygun derecede rotalar. Ben de amatör olduğum için ve doğada kayaya çok az giden biri olduğum için benim için çok güzel bir gün oldu. Dolayısıyla bugünü sizle paylaşmak istedim. Bu daha çok tırmanış camiasından çok sizlere, yani beni takip eden abonelerime yönelik nasıl bir aktivite olduğunu tanıtmaya yönelik bir vlog olmuş oldu.
Bugünün sınavı dikenlerle. The can me but the. Battı mı?
Batıldım.
Ki aynı şeyde ben.
Batması lazım.
Yapamam ya, yok.
Yaptın yaptın.
Olmuyor.
<laughs> Övgüne doğaçlama yaptıramadım ama sana yaptırdım.
Öldük. Çok fena tiken batıyor. Tiken tüylerim tiken tiken oldu.
Her yerimiz diken. Neydi onların adı? Demir dikeni.
Demir dikeni.
Uhu.
Ha dur bakayım.
Hah! Yok.
Bir tane. Çekeceğiz ya bir tane.
Aha işte. İşte bunlar. İşte. Asıl en şerefsizi bunlar. En şerefsizi. Bu Karaçalı mı?
Yok o değil. Bak gel. Bırakma.
Bu mu? En şerefsizi bu mu?
En şerefsizi bu.
E bu diken gibi de görünmüyor. Tuzak bu.
Aa, şunlar bak. Tuzak. Karaçalı. Karaçalı.
<laughs> Bir daha alabilir miyim?
<laughs> Bir itibarım var lütfen.
Şimdi o 6 metrelik rotaya
Gezmeye geldim.
turistik gezi yapıyoruz. Tepesine bakacağız. Top out'u çok sertmiş. Değil mi? Doğru mu söyledim? Öyle mi bak?
Öbür o rotanın o ölçtükleri zaten biraz şey hani ürkütücü bir dyno şeyi var crimplerden. Sağında daha kolay bir rota var. O bir tık daha alçak olabilir ama kolay olmasına rağmen top out'u çok stresli oluyor.
Oha!
Bakmak istiyorum o hiçbir şey olmayan yere. <gasps> Burası mı o tam?
Hı. Bak bizim rotanın çıkışı bu. Dikkat et.
Buradan mı çıkıyoruz biz?
Şey bu. Yani bu.
Buraya çıkacaksın top out.
Evet.
Ha, tam buradan.
Görüldüğü üzere hiçbir şey yok sayın seyirciler.
Moruk yine de kalkıyor, hiçbir şey yok.
Kaçtı bu rotanın derecesi?
Tık kalkıyor.
Bu kolay. Bu 5 mi öyle bir şey.
Ama burası?
Top altı stresli.
Ayak boş falan.
Top altında stresi var.
Kolay değil.
Yani aşağısı çok kolay.
Ben denemem.
Yükseklik tedirgin ediyor değil mi?
Öldürsen denemem. Ben onu öldürsen denemem. Ben hoşbeş yiyeyim. Ben trekking yapayım, hoşbeş yiyeyim. Ama bunu denemem.
Kolay değil. Deneme.
Ama yolu kolay. Şey yapsam, oraya kadar çıkıp merhaba deyip elimi koyup iki <laughs>
Oradan.
Zaten öyle yapıyorum.
top out yapmayıp insem.
Genelde öyle yapıyorum.
Genelde öyle oluyor.
Yok yok bu.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Dağ ceylanı.
Hani şey, top'u gösteriyorsun.
Hah.
Yarışma stili.
Bunu nasıl bıraktık burada biz?
Peki taptan düşsem?
<laughs> O konuda yorum yapmayayım.
İlk açtığımız zaman dedim haftayı alırım dedim.
Ben taptan düşeyim. Şey pozlar çekmeye çalışıyorum. Hani böyle.
Cool.
Evet.
Olur.
Lurç lazım lurç. Değil mi?
Cool pose. Kayaya geldik.
Kalsın, yapacak bir şey yok.
<laughs> O ne?
Matkabıtla da yapacağız.
Rota açmaya geldik.
Böyle gidecek.
Ben de rota açmaya geldim. İsim bile düşündüm. İsim düşündüklerim bile var.
Hadi gidelim.
Eylem. Ardında ya. <laughs> Koyma bunu sakın.
Niye gelmiyor?
<laughs> Sence koyacak mıyım?
Ardında yarim ağlar.
Bir yerde kilitlenecek aşağıda.
Vay Leyla.
Konuşsak ne olur?
Ardında yarim ağlar.
Bir yerde kilitlenecek aşağıda.
Vay Leyla.
Sorsak ne olur?